O sınavda o yüksek notlar alınacak. Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız. Rehber Matematik'te 10. sınıf MatBook serimizde kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Bu dersimizde yeni bir başlık atıyoruz. Çokgenler ve dörtgenler dersimizde dikdörtgen diyeceğiz. Eğer hazırsan hiç vakit kaybetmeden elimde kalemim, önümde matbook'um, gönder, gönder gelsin be hocam dedim. Şöyle bir bakıyorum. Bu derste dikdörtgenlere geçeceğiz ama geçerken önce bir dikdörtgeni tanıyacağız. Kimmiş bu dikdörtgen? Neye denirmiş? Hadi gel şöyle bir seninle beraber bir tanım yapalım. Önce dikdörtgen dediğim şey açıları, 4 tane açısı 90 derece olan paralel kenarlara dikdörtgen diyoruz. Yani dikdörtgenin bütün iç açıları 90'ar derecedir. Bak A, B, C, D kenarlarını 90'ar derece olarak buralarda gösterdik. Peki başka ne özellikleri var? Karşılıklı kenarları eşittir. AD kenarına A birim dersem BC kenarı da A birimdir. AB kenarına B birim dersem DC kenarı da B birim. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Önemli bilgi geliyor. Köşegenler eşittir ve birbirlerini ortalar. Demek istiyoruz ki BD bir köşegen, ACD bir köşegen, uzunlukları eşittir. Yani şunu diyoruz. AB köşegeni DB köşegenine, AB köşegeni değil tabii ki de burası ne? AC köşegeni DB köşegenine eşittir ve birbirlerini eşit parçalara ayırır. Yani birbirlerini ortalar. Bu bilgi çok önemli. Anlaştık mı? Hadi gel bakalım. Şöyle bir dikdörtgenin ilk sorularıyla bir başlayalım istersen. Şimdi elimizde bir dikdörtgen verilmiş. Şu ADE açısı 36 derece olarak söylenmiş. X kaç derecedir denmiş. EC bir açıortay olarak verilmiş. Dursun bakalım. A karşılıklı, bu bir aslında dikdörtgen dediğin şey özel bir paralel kenardır değil mi? Karşılıklı kenarları birbirine paralel olduğuna göre buradan bir ters Z'den bu çizik açısını getirir taşırım. Nereye? Anında burası çiziksa burası da çizik olur. Ne oldu? E, D, C üçgenin aslında bir ikizkenar üçgen oldu. Bizim dikdörtgenimizin bir açısı 90 derecedir. O halde şurada geriye kalan açı kaç derece olur? 90'dan 36'yı çıkararak bulurum. Çıkardığımda ne bulurum? 54 derece olarak bulurum. O zaman burası 54 derecedir. Ey güzel arkadaşım, şu çizik açısına y dersem şu çizik açısına ne olacaktır? Y. Üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğuna göre 54 artı y, y 2y yaptı eşittir 180. 54'ü karşıya attığımda 2y eşittir 180 eksi 54'ten Biz buradan 2'yi ne buluruz? 180'den 54'ü çıkardım. 126 derece. Her tarafı pat pat 2'ye böldüğümüzde y buradan 63 derece olarak gelir. Yalnız ben y'yi bulmak istemiyorum. Gel bir y'yi yerine yazalım. Y yani burası 63 derece. Burası zaten bizim dikdörtgenimizin bir kenarıydı. Bir açısı 90 derece olduğuna göre burası 63 ise geriye ne kalır? X'i bulmak için 90'dan 63'ü çıkardığımda x'i buradan 27 derece olarak yapıştırırım. O halde x 27 derecedir deriz. Bekle bakalım, yavaş yavaş şu dikdörtgen sorularının ısınmaya başlıyoruz. Getirdim ikinci sorumu. Yalnız şöyle bir tık daha yakınlaşalım mı beraber? Şöyle bir tık daha yakınlaşabiliriz herhalde. Şöyle ayarladım, karşına koydum. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. BD uzunluğuyla EC uzunluğu eşit verilmiş. Yalnız bak, dendene denden, biri Anya'da biri Konya'da. Böyle sorular geldi mi ne yapıyoruz biz? O Anya'daki Konya'dakileri getirip yakınlaştırıyoruz. Hadi gel bakalım nasıl yakınlaştırabiliriz? BD dediğim şey aslında benim dikdörtgenimin bir köşegeni. Diğer köşegenini ben çizersem şunu söyleyebilirim. Dikdörtgende köşegenler uzunlukları birbirine eşitti. Yani burası dendense buna da denden derim. O halde benim burada A, C, E üçgeninde dendene dendenden ne çıkar? İkizkenar bir üçgen çıkar. Durdurdum. Ayrıca köşegen uzunlukları birbirine ortalardı ve eşitti. Yani bu uzunluğa şöyle diyelim, çift çizgiyle göstermeyelim. Çizik dersen burası da çiziktir, burası da çiziktir, burası da çiziktir. Sıkıntı var mı? Yok. Tamam, ben x'e gitmeye çalışıyorum. O halde şurada bak kırmızıyla taradığım yerde bir ikizkenar üçgen oluşturmuş oluruz. 40 derece ise şurası da kaç derece olur? 40 derece olacaktır. Durdurdum. Başka ne yapabilirim? Ey güzel arkadaşım, benim dikdörtgenimin bir açısı 90 derece ise 40 buradaysa geriye ne kalacaktır? 50 derece. Aynı şekilde bak şuraya da bir isim verelim. H diyelim ve okuyayım bak. A, H, B üçgeni yine bir ikizkenar üçgen olur. İkizkenar üçgen olduğuna göre burası 50 derece ise şuranın da ne olması gerekir? 50 derece. Şöyle uzaklaştım. Hocam tamam, sen çok karaladın oraları. Asıl amaca gelelim. Bak biz burada AC uzunluğuyla şöyle turuncuyla gösterdiğim EC uzunluklarına demin dendene denden demiştim. Yani bir ikizkenar üçgen oluşturmuştum. Tepe açısı bu ikizkenarın ne oldu? 70. Doğal olarak buradaki A açısıyla buradaki E açısı eş açılar olacaktır. A açısı 50 artı x ise E açısı da 50 artı x'tir. Bir üçgenin iç açılar toplamı 180 değil mi? Bak burada bir 50 artı x var. Burada da bir 50 artı x var. Yazalım mı? 50 artı x'ten kaç tane var? 2 tane. Artı tepe açısı 70'ti. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece eşit olur. 70'i karşıya attığımda 2 parantezinde 50 artı x eşittir 110. Her tarafı 2'ye böldüğümde 50 artı x eşittir 55 derece. 50'yi karşıya atıp x'te 55'ten çıkardığımda işte x'e 5 derece olarak ulaşmış oluruz. Yani x'e 5 derece verdik mi soruyu çözmüş olduk. Anlaştık mı? Haydi bakalım gelsin sıradaki sorumu alayım.
Şimdi soruma bakıyorum. ABC'de bir dikdörtgen verilmiş. AC bir köşegen, BD de bir köşegen. Köşegenler birbirlerini ortalıyordu. Yani AE uzunluğu dendense EB de dendendir, EC de dendendir, DE de dendendir. Anya'da Konya'da olan EA ile FB uzunlukları artık yakınlaştı. Bak burada da bir ikizkenar üçgen oluşturmuş olduk. Şimdi duruyorum. Ey güzel arkadaşım. Öncelikle EAB üçgenine bakıyorum. EAB üçgeni aslında bir ikizkenar üçgen oldu. Dendene denden. O halde buradaki açı 34 derece ise şu açının ne olmasını beklerim? 34 derece olmasını beklerim. Biliyorum ki iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman buradaki açı x artı 34'tü. Bizim EFB üçgeni de ikizkenar üçgendi. Doğal olarak şu açının da ne olması gerekir? X artı 34 olması gerekir. Bir üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğuna göre gel bu sarıyla taradığım açıları toplayıp 180'e eşitleyelim. X artı 34'ten kaç tane var? 2 tane var. Artı 34 dedim ve eşittir kime? 180 derece. 34'ü karşıya atalım. 2 parantezinde x artı 34 eşittir 180 eksi 34'ten 180'den 34'ü çıkardığında 146 derece kalacaktır. Ama bu 2 tane x artı 4, 34'tü. O halde cırsana cırsanadan her tarafı 2'ye bölersem burası 73 derece. X artı 34 73 derece ise x'i bulmak için 73'ten 34'ü çıkaracağız. O halde hadi gel şurada hesaplayalım. Hemen 73'ten 34'ü çıkardım. Ne yaptı? 39 derece yaptı. O halde x'im 39 dereceyle vurdum cevabı 39'a. Gelsin bakalım. Şimdi birinci, ikinci soruda ısınmaya başladık. Dördüncü soruya geçmeden bir not hatırlatacağım sana. Bu daha önce bildiğimiz bir nottu üçgenlerden. Nedir? Hadi gel bir bakalım şöyle. Öklit bağıntısı var. Bize bir ABCD dikdörtgeni verildi. Bak bu AD uzunluğu C ise BC uzunluğu da C'dir. AE uzunluğuna A, EC uzunluğuna B dersem dikdörtgenin alttaki oluşacak uzunlukları A'ya B olarak gönderebilirim, yazabilirim yani. Dikdörtgenin üzerinde E noktasında yani DC üzerinde bir nokta aldım. A'dan o noktaya, B'den o noktaya uzunluklar gönderdim ve burası 90 derece oluşuyorsa E'den indirdiğim dikmede 90 derece olacaktır ve EAB üçgeninde ne diyeceğiz? Nerede iki diklik? Orada bir Öklit bağıntısı vardır. Öklit bağıntısına göre C'nin karesi burada tabanda oluşan uzunlukların çarpımına eşittir. Yani C kare eşittir A çarpı B'dir. İşte biz bu bağıntıya Öklit bağıntısı diyorduk. Nerede iki diklik? Orada Öklit var deyip yapıştırıp geçeceğiz. Peki sorularda dikdörtgen içerisinde bunu nasıl göreceğiz dersen hadi gel bakalım dördüncü soruda bunu bir test edelim. Ey güzel arkadaşım, bak AB üzerinde bir nokta alınmış, diğer kenarlardan bu noktaya uzunluklar çizilip buranın 90 derece olduğu söylenmiş. O zaman şu hamlede bulunabilirim.
E'den bir dikme inelim diyebilirim. E'den indirdiğim bu dikme sayesinde ne oluştu karşımda? Nerede iki diklik? Orada bir öklit oluşur. BC uzunluğu x birimse doğal olarak şuraya h dersem EH uzunluğu da ne olacaktır? X birim. AE 12 birimse getir 12 birim buraya taşırım. EB 3 birimse getirir o 3 birim buraya taşırım. Ve derim ki nerede iki diklik var? Orada öklit. O halde öklit bağıntısına göre x kare eşittir 12 çarpı 3'ten x kare eşittir 36. Her tarafı karekök içine attığımda x'i buradan 6 birim olarak buluruz. Zaten benden istenen cevap da BC uzunluğu yani x'tir. O halde cevabımız 6 birim olacaktır. Anlaştık mı? Alışıyoruz mu? Hadi bakalım. Geçtim sıradaki soruma. Şöyle baktım sıradaki sorumu. Hadi gel inceleyelim. ABCD bir dikdörtgen olarak verilmiş. Tamam. AE 5 birim, AD 6 birim. Biz x'lere gitmeye çalışıyoruz. Neler yapabiliriz? Birazcık seninle düşünmeye çalışalım. Hocam şu E noktası bizim AB üzerinde yani dikdörtgen üzerinde verilen bir nokta. D'den de C'den de bir uzunluk göndermiş. Gel biz bu E noktasından tabana bir dikme inelim. İnelim ne olacak? Bir şey olmayacak ama biz bir inelim bakalım ne olacak? Beraber görelim. Şimdi AE uzunluğu 5 birimse burası da ne olacaktır? 5 birim. AD uzunluğu 6 birimse doğal olarak bu turuncu uzunluk da 6 birim olacak. Orada da bir dikdörtgen oluştu. DC uzunluğunun tamamına x demiştim. O halde şunu diyebilir miyim? Burada geriye kalan uzunluk x eksi 5 kadardır. X eksi 5 kadardır. Burada ne oluştu? 90 derecelik bir açı. Ey güzel arkadaşım. Şurada kırmızıyla taradığım bölge bir dik üçgen değil mi? Hadi gel yapıştıralım orada Pisagor'a. Çünkü 6 bir kenar, x eksi 5 bir kenar, hipotenüs de x. Hepsi x'e bağlı aslında. Pisagor'a yapıştırdım mı oradan neyi çekebiliriz? X'i çekebiliriz. Hipotenüsün karesi yani x'in karesi eşittir. 6'nın karesi artı x eksi 5'in parantez karesine. O halde şu hamlede parantez kare açılımı yapalım. X kare eşittir 6'nın karesi 36. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi dedim. X kareler cırsana cırsana gitsin. Eksi 10x'i karşıya attığımızda ne olacaktır? Şöyle bir tık aşağı indim. Artı 10x olarak yazdım. 36 25 daha ne yapar? 61. 10x 61 ise her tarafı 10'a bölersem cırsana cırsana onlar gitti. X'i buradan 61 bölü 10. Evet sadeleşmiyor. İlla sadeleşecek diye de bir kural yok. O halde x'i 61 bölü 10 olarak buldum. Bakalım sıradaki 6. sorumuza geçtim. Durdum. Bekle. Ne yapıyoruz biz ya? Bir sakin. Bir dur. Dikdörtgendeyiz. Dikdörtgen ne? Ne yaptık? Ne olduğundan bahsettik. Bütün kenarları 90 derece. Şöyle bir hatırlatalım. Şimdi sağlam bir soruyla karşına geleceğim çünkü. Köşegen kavramı çok önemli dedik. Köşegenler birbirlerini ortalıyordu ve köşegen uzunlukları da birbirine eşitti. Bunlarla ilgili sorulara girdik. Elimizi ısındırdık. Şimdi elimizi ısınmışken artık bu üçlükleri sallarken geldi 6. soruda ama gerçekten sağlam bir soru. Hatta şuna şöyle bir gözlüklü bir soru koyacağım. Neden biliyor musun? Gel beraber şöyle bir inceleyelim. ABCD bir dikdörtgen.
AC bir açıortay, AB 12, BC 5 birim olarak verilmiş. EC yani X kaçtır diye sorulmuş. Ey güzel arkadaşım. Şimdi soruda burada açıortay var. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Özel bir hamlede bulunacağım. Şu AE uzunluğunu devam ettirseydim. Bak şöyle tam böyle dur, devam ettiremedim. Tam böyle simetrik gitsin. Şöyle devam ettirsem. Hatta yukarıda cevabı artık şurayı silebilirim. Orası benim işime yarayacak çünkü. Şöyle oradan aldım. Şu BC uzunluğunu da şuradan devam ettirsek beraber ve şu arkadaşları birleştirmiş olsak. Şimdi AC bir açıortay uzunluğumuz ya, şu açıortay uzunluğundan indirdiğin dikmeler tabana birbirine eşit olur. O halde buradan da indireceğim dikme açıortay doğrusu üzerinde bu uzunlukların birbirine eşit olacağını söyler. Burası 5 birimse burası da 5 birimdir. Hatta ne diyebilirim biliyor musun? Şuradan şuraya olan uzaklıkta AB uzunluğuna eşittir. Yani buraya da ne deme hakkına sahibim? 12 deme hakkına sahibim. Ama şimdilik dursun. Dur burayı bir sildim. Tamam hocam bunu yaptın ama amacı ne yani? Şimdi ben onu nereden göreceğim de niye yapıyoruz bir kez? Şimdi şuraya nokta açısı dersem, şuraya küpeli açısı dersem, nokta ile küpenin toplamı 90 derece. Bu noktayı tersten buraya taşırsam, burası da 90 derece ise doğal olarak buradaki açının ne olması gerekir? Küpeli açı olması gerekir. Peki bunu da yazdık. BC uzunluğu 5 birimse AD uzunluğu dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olacağından dolayı burası da 5 birimdir. Güzel. AB uzunluğunun tamamı 12. O halde DC uzunluğunun, yani şuradaki uzunluğun DC ile gösterdiğim uzunluğun tamamı da 12'dir. EC x ise geriye ne kalır? 12 eksi x kalır. Ey güzel arkadaşım. Nokta açısının karşısında bu üçgende kim var? 5 var. Burada da nokta açısının karşısında kim var? 5 var. Ha, benzerlik oranları 5 bölü 5'ten 1 gelir. Benzerlik oranı 1 ise kısacası bu iki üçgen, yani burada yeşille taradığım üçgenle buradaki yeşille taradığım üçgen eş üçgenlerdir. Dur artık şuradaki oklarımı silebilirim. Eş üçgenlerse aynı açıların karşısındaki uzunluklar da eşit olacaktır. Noktanın karşısında 5 vardı. Noktanın karşısında 5 var. Bakıyorum burada 90'ın karşısında x varsa demek ki bu üçgende de 90'ın karşısında kim olmalı? X olmalı. Ey güzel arkadaşım, buraya x'i yazdıktan sonra şurada bir dik üçgen oluştu mu? Oluştu. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısını uygularsam, yani 5'in karesi artı 12 eksi x'in karesi eşittir x kare. Hadi gel düzenleyelim beraber. 5'in karesi 25. 12'nin karesi 144. Birinci karesi, yani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 24x artı ikincinin karesi x kare eşittir. Ne oldu? X kare. Dur. Cırsana cırsana x kareler bir kere gitti. Eksi 24x'i sağ tarafa atarsam sol tarafta 25 artı 144'ten ne yapar orası? 169. Eksi 24x'i karşıya attım. Artı 24x yaptı. Şöyle baktım. 3'e bölünmez, 8'e bölünmez. İlla bölünecek diye bir kural yoktu demiştik. O halde her tarafı 24'e bölersem cırsana cırsana 24'ler gitti. X'i buradan 169 bölü 24 ile efsane bir soruyu kalem attıracak bir soru. Ne yazmışsın be Mehmet Hocam soruyu? Gerçekten efsane bir soru yazmış. Bunları Mehmet Hocanız yazdı biliyorsunuz ki.
Şimdi çözerken de şunu diyorsun değil mi? Hocam ben onu nereden akıl edeceğim ama işte bazı sorular da böyle kalem attıracak sorular olur. Bu kalem atma muhabbetini bilirsin. Hani şefler vardır. Mükemmel beğendiği yemeklerde kaşık atarlar. Biz de seninle bu soru için kalem atarız. Mehmet Hoca'ya da selam olsun deriz o halde. Haydi bakalım devam edelim yolumuza. İlk sayfayı, dikdörtgenimizin ilk sayfasını hallettim. Şimdi geldim ikinci sayfama. Şimdi ikinci sayfada birkaç not daha vereceğim ama şu öncelikle 7. soruya beraber bir yaklaşalım. Beraber bir bakalım. Şöyle karşına aldım. Güzel mi? Güzel. Şimdi bakıyorum. Ey güzel arkadaşım, EC 18, BC 10 birim, ED uzunluğu 2 birim verilmiş. EF olan X'i bulmaya çalışıyorum. Soru sırıtıyor. Hani beni çiz diye sırıtıyor. Nereden beni çiz diye sırıtıyor? Şu F'den dikmeyi devam ettirsem şöyle tabana. Yani burası da 90 derece olmaz mı olur? Ben şunu biliyorum. ED uzunluğu 2 birimse şurada oluşacak uzunluk da 2 birimdir. EC uzunluğu 18 birimse şurada oluşacak uzunluk da 18 birimdir. Ve karşımda nerede iki diklik? Orada Öklit bağıntısı çıkar. Şuradaki uzunluğa h dersem Öklit bağıntısına göre h kare kime eşittir? Tabandaki uzunlukların çarpımına. 2 çarpı 18'e. O halde h kare eşittir 36. Her tarafı karekök içine alırsam h'ı buradan 6 birim olarak bulmuş oldum. Yani burası 6 birim. Ey güzel arkadaşım, BC uzunluğu 10 birimse doğal olarak şuradaki uzunluk da sarıyla taradığım uzunluğun tamamı da kaç birim olmalıdır? 10 birim olmalı. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları gibi düşünüyorum. O halde x artı 6'nın kime eşit olması gerekir? 10'a. 6'yı karşıya atarsam x eşittir 10 eksi 6'dan x'i buradan 4 birim olarak vurursun. Gelsin dersin sıradaki notumuz. Şimdi bu not önemli. BD bir köşegen. Köşegen üzerine indirdiğin dikmeler eşit uzunluklara sahiptir. Yani buradaki AE uzunluğuyla FC uzunluğu birbirine eşittir. Yazayım mı? AE. Sen de benimle beraber notunu al. AE ucu uzunluğu FC uzunluğuna eşit. Hatta bir şey söyleyeyim mi? AED üçgeni var burada. Burada da FBC üçgeni. Bu iki üçgen eş üçgenlerdir. Çünkü 90 derecenin karşısında bizim AD kenarı var. Buradaki 90 derecenin karşısında BC. Bu kenar uzunlukları zaten birbirine eşit olduğuna göre bu iki üçgen eşittir. Hocam hadi gel bunu bana bir tam adam akıllı ispatla dersen. Şuraya nokta açısı dersen bak ters Z'den burasında nokta açısını taşırım. Buraya çizik açısı dersem nokta çizik 180 90 derece yapar. Burası noktaysa buraya da çizik kalır. O halde bu iki üçgen hipotenüsleri de eşit olduğuna göre eş üçgenlerdir. O zaman şunu da derim. DE uzunluğuna çizik uzunluğu dersem FB uzunluğu da çizik uzunluğu olacaktır. Yani kısacası ne diyeceğiz? Bizim dikdörtgenimizin köşegeni çizildiğinde köşegene inilen dikme uzunlukları birbirine eşittir. Oralarda oluşan o iki küçük üçgen, de eş üçgenlerdir. Hadi bakalım. Bu verdik kuralı, özelliği verdik, ispatıyla da verdik ama bir de bunu bir örnek üzerinden bir çözelim.
Şimdi sıradaki soru bir dikdörtgen verilmiş. Dikkatimi ne çekiyor? Dikdörtgende köşegen üzerine AE'den bir dikme inmiş. FC'den de bir dikme inmiş. Köşegen üzerine inilen dikme uzunlukları eşittir. FC 6 birimse burası da 6 birimdir. Yapıştırdım. DE uzunluğu 2 birimse şuradaki FB uzunluğuna ne olması gerekir? 2 birim olması gerekir. Neden? Çünkü burada oluşan ADE üçgeni ile FBC üçgeni eşit üçgenlerdir. Ey güzel arkadaşım. Benim dikdörtgenin bir kenarı 90 derecedir. Benim karşıma yine nerede iki diklik? Orada bir Öklit bağıntısı çıkar. Bak buradaki üçgeni gördün mü? Gördün. Oradan bir diklik var. Diklikten dikliğe gitmişim. Nerede iki diklik? Orada Öklit. O halde Öklit bağıntısına göre buranın uzunluğuyla buranın uzunluğunun çarpımı buradaki 6'nın karesine eşit olmalıdır. O halde 6'nın karesi eşittir. Kimle kimin? 2 artı x ile 2'nin çarpımına eşit olacak. 6'nın karesi 36 eşittir. 2 çarpı 2 artı x dedim. Cırsana cırsana sadeleştirdim, 18 eşittir. 2 artı x'i 2'yi sola attığımda 18 eksi 2'den x'i, yani x'i 16 birim olarak bulmuş oldum. Tamam mıdır? Geldim sıradaki soruma. Şimdi sıradaki soruya bakıyorum. Yine acaba Öklit bağıntısı çıkacak mı diye de merak ediyorum. DE köşegeni inilen dikme. Bir dakika bir dakika. Köşegeni inilen dikme varsa B'den de indirdiğim bu dikme burada oluşacak. Buraya da F dersem FBC üçgeni ile ADE üçgenleri yazalım mı? ADE üçgeni ile FBC üçgenleri nasıl üçgenlerdir? Eş üçgenlerdir. Doğal olarak DE uzunluğu ile FB uzunluğu eşittir. AE uzunluğuyla da FC uzunluğu eşittir. AE 2 birimse burası da 2 birim. Bak soruda bize EC 12 birim olarak verilmiş. EC 12 birimse EF'ye kaç birim kalır geriye? 10 birim kalır. B açısı 90 derece çünkü bizim dikdörtgenimizin bir açısıydı, iç açısıydı. Hocam yine diklikten diklik var. Nerede iki diklik? Karşımıza Öklit bağıntısı çıkar. Bu uzunluğa h dersem doğal olarak bu uzunlukla yani 10 artı 2'den 12 yaptım. Bu uzunluğun çarpımı h kare eşit olmalıdır. Öklit bağıntısına göre h kare eşittir 12 çarpı 2 dedim. O halde h kareyi ne bulursun? 24. Sakın buradan hiç h'ı bulmaya kalkışma. Neden ben x'e gitmeye çalışıyorum? Burası 90 dereceydi. Yine şurada yeşille taradığım üçgende Pisagor bağıntısı yaparsam hipotenüs yani x'in karesi eşittir 10'un karesi artı h'ın karesine. Ey güzel arkadaşım, x kare eşittir 10'un karesi 100 artı h'ın karesi 24'tü. O halde x kareyi buradan ne bulurum? 124 olarak bulurum. Şöyle bakalım kök dışına çıkabilecek mi? Her tarafı karekök içine alırsam x buradan kök 124'tür. Dur bakayım 124'ü 4'e bölsem 4 kere 3 12, 3 kere 1 4 kere 1 4, 124. Ha, demek ki 124 dediğim ifade 4 ile 31'in çarpımıdır. 4 dışarı ne diye çıkar? 2. O halde x 2 kök 31 ile vur cevabı 2 kök 31'e. Gelsin bakayım sıradaki artık 10. soru.
Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Yalnız sonuncu soruda da efsane bir soru çözeceğim ama şu 10. soruyu da beraber bir inceleyelim bakalım. Şöyle bir tık daha yaklaşalım. Hatta ben sana söyleyeyim mi? Bir tık daha yaklaşabiliriz beraber. Şöyle bir tık daha yaklaşalım. Seni şöyle gözüne sokacağım soruyu. Şimdi dikkatli bir şekilde önce sen incele. Durdur bir videoyu. Ne yapabiliriz? Kitaptan şöyle bir uğraş bakayım. Nereden ne çizebileceğini. Sonra gel benimle beraber kontrolünü yap. Şöyle baktım. Hocam bir dakika. DB yani BD uzunluğu bizim köşegen uzunluğu. Şu köşegen uzunluğu. Köşegene indirdiğimiz dikme uzunlukları birbirine eşit. Yani AE ile FC uzunluğu birbirine eşit. Tamam, bunda hemfikiriz. Peki başka ne yapabilirim? Peki buradaki DE uzunluğuyla da FB uzunluğu eşit olacaktır. Çünkü burada oluşan iki üçgen eş üçgenlerdi. O zaman DE uzunluğu 3 birimse burası da 3 birimdir. Burası 90 dereceydi. Yine karşımıza nerede iki diklik? Orada Öklit bağıntısı var. Şu uzunluğa h dersem 3 ile şuranın çarpımı h kare eşit olacak. O zaman h kare eşittir. 3 çarpı 9 artı 3'ten burası kaç birim yaptı? 12 birim. H kare kaça eşittir? 36'ya. Her tarafı karekök içine alırsam h'ı 6 birim olarak buldum. H 6 birim. Sen dedin ki hocam bizim köşegene indirdiğimiz dikme uzunluklar eşittir. AE uzunluğu ile FC uzunluğu eşit olacağına göre burasında ne olacaktır? 6 birim olacaktır. Ey güzel arkadaşım, B açısı dikdörtgenimizin bir dik açısı değil midir? Burada da Öklit bağıntısı var. Nerede iki diklik? Orada Öklit. İşte CKB üçgenine baktığında burada bak şu sarıyı sileyim bu sefer, kafanı karıştırmasın. Şu okumu da sileyim. Bu sarıyla taradığım üçgende işte iki tane diklik yakaladım. Bu iki dikliği yakaladım mı yapıştır Öklit'i. Tabandaki uzunlukların çarpımı buradaki 3'ün karesine eşit olmalıdır. O halde x çarpı 6 eşittir 3'ün karesinden, 6x eşittir 9'dan, her tarafı 6'ya bölersem cırsana cırsandan x'i buradan sadeleştirelim. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 2. X'i buradan 3 bölü 2 birim olarak bulmuş oluruz. Haydi bakalım. Bu dersimizin de geldik son sorusuna. Şöyle bu soru için bir tık uzaklaşacağım. Birazcık bizim büyük bir sorumuz, uzun bir sorumuz. ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt BE boyunca katlandığında A köşesi DC üzerine A üstü noktası olarak geliyor. Yani şekil 2'deki gibi şekil oluşuyor. ED 3 birim, BC 8 birim olduğuna göre AB kaç birimdir? Ey güzel arkadaşım, dur dur. Al notunu, istediğin yere al, kitapta al, bu sorunun kenarına al. Bak bundan sonraki geometri hayatında nerede karşınıza çıkarsa çıksın. Katlama sorularından korktuğunu biliyorum. Hiç canını sıkma. Bak şimdi bu katlama sorusunu beraber halledeceğiz. Güven bana, bunca zaman güvendin zaten.
Katlama sorularında önce katlanmadan önceki hali soruda çizilmemişse, gösterilmemişse biz çizeriz. Soruyu onun üzerinden yürümeye çalışır. Şimdi soruya döndüm. Ben bunu katlamışım dikdörtgenimi A üstü olarak. Peki katlanmadan önceki hali çizelim deseydim şöyle bir hamle mi oluşturacaktık? Hemen bak göstereyim. Şöyle bir hamleyle kapattım. Yani burası 90 derece. A üstü noktası aslında burada A noktasıydı. Şöyle yukarı bir baktım. Bak oradaki uzunlukları da getir yapıştıralım. ED 3 birimse burası 3 birim. BC 8 birimse burası 8 birimdi. Şimdi durduğum tekrardan şekil 2'ye indim. Ben bunu A noktasını alıp getirip A üstüye getirdiysem, katladıysam burası 90 derece ise burası da 90 derecedir. O zaman AE uzunluğuyla buradaki EA üstü uzunluğu birbirine eşittir. AB uzunluğuyla şurada BA üstü uzunluğu da birbirine eşittir. Çünkü buradaki EB bir simetri eksenidir. Katlama çizgisi. Bir şeyi katladığında bu şekilde ne olacaktır? Karşılıklı uzunlukları getirdiğim, katladığım yerlerin üzerine yani simetrileri de eşit uzunluklara sahip olur. Tamam, bunları yapıştırdım. Peki bizim dikdörtgenin bir kenarı 8 birimse karşı kenarı da ne olacaktır? 8 birim. Burası 3 ise geriye ne kalır? 5. Burası 5 birimse katladığıma göre burası da 5'tir. D dikdörtgenin bir iç açısıydı 90 derece. Aha karşıma özel bir üçgen çıktı. 3 falanca 5. Neydi bu özel üçgen? 3, 4, 5 üçgeniydi. Buraya koyduk, yapıştırdım. Peki başka ne yapabiliriz? Başka şöyle bir hamlede daha bulunabiliriz. Biz kimi bulmaya çalışıyoruz? X'i bulmaya çalışıyoruz. AB uzunluğu. AB uzunluğu dediğim yer aha da şuradaki uzunluk. Ey güzel arkadaşım. Şu uzunluğa x birim dersem. Şimdi DC uzunluğunun tamamı ne olur? X birim demeyelim çünkü AB'ye x demişler, kafamız karışmasın. Gel biz o uzunluğa y birim dersek. AB uzunluğunun tamamı, hatta şöyle diyelim ya. Adamın dediği x'i ben bir alayım bak, AB'ye x demiş. Şurası x'miş. Şimdi ben katladığıma göre bu x uzunluğu, AB uzunluğunun tamamı yani şurası x olarak verilmiş. Katladığıma göre bak şurayı bir sildim. Bir dakika dur. Biz de bir dumur olduk değil mi? Bir dakika sakin ol. AB uzunluğu x demiş. Yani şurası x birim. AB x. Katladığıma göre bu çizgiyle bu çizik dediğime göre bu BA üstü uzunluğu da x birim olacak. Durdurdum. Peki bizim şu AB uzunluğun tamamı x ise karşı uzunluk DC uzunluğunun tamamı da x birim olacaktı. DA üstünü 4 birim bulduysam geriye olan x eksi 4 birim kalır. Burası bir dik üçgen oluşturacaktır. Kırmızıyla taradığım yerde ne yapabilirim? Pisagor bağıntısını uygulayabilirim. O halde hipotenüs yani x'in karesi eşittir 8'in karesi artı x eksi 4'ün parantez karesine. Şöyle bir baktım, çözmeye çalışalım. X kare eşittir 8'in karesi 64. Burada parantez kare açılımı yapacağız. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi dedim. Şu x kareyi karşıya attığında cırsana cırsana giderler. Eksi 8x'i sola attım. Artı 8x oldu. 64 ile 16'yı topladığımda ne yapar? 80. Her tarafı 8'e bölersem x'i buradan 10 birim olarak bulmuş oluruz. Benden istenen zaten x'ti. O halde x 10 birimle vurdum cevabı ona. Bir dersin daha sonuna geldik. Duydun da müziğin sesini. Yalnız şöyle bir baksana. Şiir gibi bir ders işledik seninle beraber.
5. ünitemiz 11. dersi dikdörtgenin ilk dersinde halletmiş olduk. Hemen 10. sınıf kamp programıma geldim. 11. dersime de tikimi attım. Artık yavaş yavaş çokgenler ve dörtgenlerde ayrılık yoluna doğru giriyoruz. Daha var. Önümüzde daha 5 dersimiz daha var. Ama artık yavaş yavaş hazırlama vakti diyebiliriz. O halde 10. sınıf Matbook'tan soru avcımızdan hemen açıyorsun. Dikdörtgenin giriş kısmı ile ilgili 11. dersimizle ilgili soruları çözüyorsun. Sonraki derse öyle geçiyorsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Hoşça kal.